Merhaba arkadaşlar, ben Esed Bab, ben Esed Umamisizdir.
Bizim dedim oyun oynayalım.
Bugün benim odamda çadır, çadırın içinde on beş dakika kalacağız. Hadi gelin.
Arkadaşlar benim ha.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bu benim kardeşim. Bugün sizinle birlikte odamda çadırın içinde on beş dakika karanlık olarak kalacağım. İsterseniz kardeşim bana misafir olarak da gelebilir. Hadi gelin. Buzdolabına gidelim. Şimdi arkadaşlar iki tane elma aldık.
Bana müzik var.
Bir de aa buldum. İki tane elmamızı bekleyin, kap da almalıyım. Arkadaşlar hadi gelin. Hadi. Şimdi kabı da aldık. Elmaları koyabiliriz. Dışarıda duracak. Hadi. Evet, aldık şu anda. Evet. Şu an on dakika geçti mi?
Bunu geçti mi?
Bekle. Elma mı? Hı? Tamam.
Buraya, buraya oynuyor, buraya kaldı.
Hadi gel. Hadi. Hadi. Evet, şu an yastığımızı alıyoruz.
Bana bunu oynayacağım.
Hadi.
Bana bunu oynayacağım.
Sonra arkadaşlar su almalıyız. Hemen almalıyız.
Oy. Bak benim bu, bak benim bu var.
Bunları şuraya koyayım.
Ay, ay bunu.
Şimdi biz video çok az durdurup geliyoruz.
Şimdi
Şimdi bardak ve suyumuzu aldık. Bunları da buraya koyacağım. Yani başka yere nokta koyayım. Şimdi kıyafetler.
neden?
Şimdi alıyorum. Kıyafet alacağımı size söyleyeyim. Tamam. Ee, önce su kıyafeti alayım. Sonra sonra bu kıyafetimi alayım. Oy. Uykum gelince uyuyayım. Sonra bunu alayım. Oy olmuş. Bunu alayım.
Yavaş yavaş yavaş.
Bu ikisi ay. Neyse neyse kalsın. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Çok ağır ya. Bak. Neyse dışarıda dursun, ne var? Evet arkadaşlar. Şimdi kostümlerimi hemen şuraya diziyorum. Bunu şuraya. Hadi. Tamam. Şunu şuraya al. Şunun düzü ne ya? Tamam. Kaç olursa da olsun. Sen bir çekil. Evet.
Benim de. Benim
on dakika geçti mi? He? Tamam tamam. on dakika geçti. Çok az şey aldığımızı biliyorum. Tamam. Hadi şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, bir dakika da veriyorum kendime.
Cümle.
Hadi salona gitmeliyiz.
Cümle.
Hemen telefonu da aldım.
Cümle.
Kardeşim.
Cümle.
Evet. Şu anda telefon şeyi de aldık. Nereymiş? Ne var ya? Bir dakika. Şunu bekleyin ya. Böyle ışıklandırsın. Tamam. Tamam tamam. Şimdi çadırımızın içine giriyoruz. Sen çıkar mısın? Korkuyor. Aksa korkuyor biraz. Kardeşim. Tamam, kardeşim geliyor yine. Hayır hayır. Yok yok. Sabri burada kalsın. Ben dışarıda. Ben dışarıdan çık. Evet arkadaşlar, kardeşim de yanıma geldi. Şimdi on beş dakika geliyor. Hadi.
Hadi.
Önce bu kitapla bakalım.
Ana. Da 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 da. Da da da.
Okumaya bir kitap aldım.
Aynen.
Yani kitap okuyorum. Ben niyeyse böyle aç göz müyüm ya? Hemen yağım yemek istiyor. Elma var. Bak işte. Şimdi aç gözlüğümde yani elma yiyoruz. Bu, bu arada meyve sebze yemeyi unutmayın. Ona sağlıklı şeyler. Hadi.
Aa, bu da bu da kaldı.
Kardeşim, baba.
Çıktı çıkar.
Bana bak.
Çıkarttım.
Hayır bırak.
Tamam.
Arkadaşlar şuradaki ışık var ya, o nedense öyle ışıklı ki buradan buraya geliyor.
Göstereyim.
Su içmek istedi acaba. Arkadaşlar ben bunu... Evet. Evet.
Evet.
Şimdi işte böyle uzanıyoruz. Ne yapalım?
Burada.
Merhaba.
Ben Hadi buraya koy, buraya.
Evet arkadaşlar işte. Evet, tamam. İşte böyle uzanıyoruz işte.
Buraya koy.
Buraya ayağımızı uzatıyorum. Buraya bir pencere yaptık kardeşimle. Merhaba. Nasılsınız? Evet. Önce arkadaşlar
Merhaba.
on tane hakkım var ve bir hakkımı kullanıyorum. Evet, şimdi bir tane hakkımı kullanıyorum. Ne hakkı olsun?
Ama da
Bir tane oyuncak. Tamam tamam, bir tane T-Rex geçiyor.
Aa, sürpriz al.
Hemen T-Rex var.
Aa, sürpriz getir.
Arkadaşlar şimdi çekiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi odamızın içini gösteriyoruz. İşte böyle işte, ne yapalım? Böyle kitap okuyoruz. Kardeşimle böyle yiyoruz. Çok çok az yemek aldım biliyorum. Kötü oldu.
Ha? Bu tane kondardım.
Hemen okuyacağım ben.
Bu tane de. Bu tane de konda.
Kardeşim daha kardeşim daha okula bir şeye gitmiyor.
Bu tane de pindi.
Ona göre yani okumayı da bilmiyor.
Ben de bu yanda.
Hemen
Bana bu yapıyor.
video durdurup geliyorum.
Hadi gideceğiz.
Evet arkadaşlar, kardeşimle ben girişimlerimizi giydik. Şimdi biraz ne yapalım işte. Böyle uzanıp.
Hadi gel kitap okuyalım.